Abi bok gibi atladım yine ya. Dur bir. Amınıza koyayım sizin. Şuraya düşersem. Dur. Dur lan, sakin. Sakin olun oğlum ya. Canıma bak amına koyayım. Dur ya. Şurada bir canımı toplamam lazım benim. İç abicim ağrı kesici. Ağrı kesici enerji. Geliyor sanki. Amına koyayım, beni mi buldun İbne? Beni takip ediyor o kadar adam varken ya. Evet abi, kız kulesine geldim. Adamlar var. Bir kişi yüzüyor. Bir kişi de burada. Tamam abi, bu da gitti. Bir saniye. Biri daha var ya. Bunlar dört kişi. Bunlar kalsın burada. Nerede acaba işte? Nereden sıkacağı önemli. Hadi lan. Geldi arkadaşı. Uy, üçünü de aldım abi. Helal lan sana. Ben abi oyunda. Arkadaşlar beğenip like atmayı unutmayın. Biri geliyor ya. Oğlum gelmeyin, sikeceğim belanızı ya. Canımı da doldurmadım bak. Neredesin lan? Ana. Ne yapıyor lan bu burada? Neyse dur. Medkit değil ya. Şurada mavi sitim var. Az var zaten şeyim. Şuraya atayım, şurada canım dolsun, sonra devam edelim. Abi adamlar var. Şuradan yüzerek gideceğim hemen. Çabuk lan, çabuk çık sudan ha. Neredeler ya? Açıkta mısınız lan? Kardeşim neredeyseniz çıkın, beni uğraştırmayın ya. Aha. Aha gerçek adam lan. Bitir bitir. Mehmet Efe Termi ne amına koyayım, okuyamadım.
Amına koyayım şu lafı.
Aha. Oğlum her yer gerçek adam. Meteor da öldü. Tamam abi.
Tamam abi, bunlarla biraz fightlayacağım burada. Aa bak gördüm iki kişi. Dur lan dur lan. Dur lan ölemem şimdi dur. Durun oğlum durun. Kullan abi şu medkit'i. Kaskım da bir seviye ya, lanet olsun. Bana sıkıyor. Nereden sıktığını da göremiyorum ki. Bir saniye abi. İşareti kaldır diyelim. Aa gördüm. Şurada. Abi ya nasıl yemedin? Allah belanı vermesin ya. Nerede lan? Oğlum etrafından mı dolanıyorlar lan yoksa? Aa yine gördüm. Abi hep sıyırıyor vallahi ya. Abi vallahi kör oldum ha. Çıksana oğlum. Heh, sonunda bir tane body yiyebildi ya. Hadi. Oğlum bunlar benim dikkatimi dağıtıyor. Kesin bir ibnelik yapıyorlar ha. Ha bak gördün mü? Bak bak bak. Oğlum nasıl yemedin ya? Oğlum ben geriye doğru kaçacağım da nasıl kaçacağım? Sıçtık şu an. Birini bayarsam çıkartırlar, çıkarım buradan da. Aha geliyor. Ya bana gitgide oha amına koyayım, kaç kişisiniz lan? Bir dakika dur. Tamam abicim biri daha gitti. Tamam abi, o da gitti. Of, üçünü de aldım ha. Efsane one man squad abi. Şimdi şuradan birileri sıkıyor. Ama onun öncesinde sol da var. Bak abi şunlarınkine. Oh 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 oh. İnşallah ölmem burada. Aa grozası var lan. Alsam mı? Ya da M yedi oynayacağım ya. Şu leş. Ne? Leş. Aa orada da sis falan var. Aa gördüm.
Ananın ki ya. Hayır, ölmek istemiyorum. Hayır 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 hayır. Dur dur, ağzına sıçayım dur. At bunu buraya. Heh, çok güzel. Tamam. Şimdi buradan arkaya doğru açacağım. Nerede o ya? Göremiyorum ki piçi.
Gözlerinin amına koy.
Görsem hoplatacağım da amına koyayım. Allah Allah. Neyse dur sakin. Abi oradakileri fena aldım ama ya. Şimdi bu tepeyi aldığım iyi oldu. Onlar arabaya bindi gidiyor herhalde. Aha. Nereden sıkıyor ya? Göremiyorum ki. Aha gördüm. Aha yarraydık, araba da geliyor. Benim buradan. Ananı önümde lan. Bir dakika dur bakayım. Ezemedi. Ya bak piç kilimi çalıyor ya. Tamam bu da gitti abi. Oğlum sanki bugün bir iyi oynuyorum ha. Fulle abi şu canı. Nerede o piç ya? Onu da var ya bayarsam amına koydum onu. Oyun bizde yani, onu da alırsam. Oğlum fena killer dönüyor lan. Bekle dur. Şu arabayı kendime cover mı yapsam ya? De o lavuk herkese sıkıyor. Nerede olduğunu göremiyorum ki. Baksana amına koyayım. Arabaya eğim koydu yüksek ihtimal. O yüzden binmeyeceğim. Çıksana. Ah bir adamı vuramadım ya lan. Bir dakika ya. Sikeceğim şimdi onu ya. Onu var ya bitirirsem efsane saracak da. Nereye gidiyor lan o? Buradan mı gösterdi? Allah Allah. Nereden göstereceksin lan?
Yerinde belli etmiyor ki amcık. Nereye gittin lan? Bir dakika abi. Ben buraya bir sis atacağım. Burayı bir sislemem lazım. Giderken beni vurabilir. Tamam, onu da oraya at. Buradan bir çıkmam lazım abi. Çok daraldım burada ya. Tamam. Şimdi gidebilirim. Of, buggy de var. Çok güzel. Hadi gidelim. <clears throat> Bekle oğlum, senin amına koydum. Seni açıkta yakalarsam siktim elini. Şu drop'un oraya gideceğim, bakayım adam var mı? Alan köprüde mi? Alan daha çok yeri belli değil ya. O yüzden güzel bir yer bulup burada durmam lazım. Alanın durumuna göre hareket edeceğim. Benim gidip sağlam bir alışveriş yapmam lazım ya. Orada adam var mı acaba? İşte orası var. Köprünün orada adam varsa sıkıntı. Yolun ortasında var, açık hedefim ben şu an. Millet A V M falan çekmiş oğlum ya. Gideyim bir üst seviye zırh alacağım. Bir tane de M yirmi dört alacağım. Şu coverları kullanarak gideyim de. Oha. Ya yuh amına koyayım, nasıl vurdu ya? Belanı sikeyim ya. Abi ama çok güzel fight'ti ya. Evet arkadaşlar, yılmadan devam ediyoruz. Yine dört kişi geldi herhalde. Bir saniye abi. Şurayı alırsam. Ya amınıza koyayım, yerime niye göz dikiyorsunuz ya? Belanızı sikeyim sana. Adem, silahına ihtiyacım var dostum. Bir dakika ver. Tamam, sorun yok, sorun yok. Tamam, bu da gitti. Hadi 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 hadi. Ver sıkar sıkar ver. Tamam, çok güzel. Önceki o beni nasıl vurdu ben anlamadım abi ya.
Vallahi çok giden arabada yani M yedi ile vurdu beni. Biraz da salak gibi sürmemden oldu herhalde. Ama güzel fightlar döndü yani, onu atacağım. Dur nerede görebilsem mi? Hoplatacağım da. Ee, şurada adam var mı acaba? Olmaz olur mu? Var tabi amına. İkisi de baygın amına. Adamın killerini çaldım ama yapacak bir şey yok. Hep bizim çalınacak hali yok ya. Bir dakika geliyor. Oğlum o taktikleri biz bulduk zaten. Sen kime öğretmeye çalışıyorsun amına? Yavşağa bak ya. Sanki solumda aşağıda ya. Yo. Nerede lan? Oğlum herkes intikama geliyor. Sıçtık he. Bir dakika abi. Şunu da lootuna bakayım diyeceğim, bir şey yokmuş. Spiderman oldu. Geldi. Yuh abi çatıya çıkmış ya. Ben balkonda sandım ya. Neyse leşimiz güzel abi, devam edeceğim. O ne lan? Abi araba yok. Şimdi oraya hiç koşamam ya. Oyunda bile üşeniyorum. Şimdi nereye gitsem ki? Abi nerede bunlar ya? Sanki şuradan ses geldi ya. Ben mi yanlış duydum? Buradan bir yerden ses geldi. Ha bak. Abi yuh be. Hayvan gibisiniz amınıza koyayım ya. Baksana it gibiler abi, tam arasına düştüm ya. Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk maç kaçtı lan? on dört leş miydi? on üç leş işte. İkinci maçta yedi leş. Ama ikinci, iki maçta da şanssız öldüm yani. Bu bahane değil ama tamam, adamlar dört kişi ben alabilir yani. Bundan doğal bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bence yine iyi oynadığımı düşünüyorum. Özellikle de ilk maçı. Ee, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.